Size bir sır vereyim mi? Bu tospik bebeğimi artık kucağımda uyutmuyorum. Ve bugünkü vlogun konusu bebeğimi artık kucağımda uyutmuyorum. Yanına uzanarak uyutuyorum ve uyku arkadaşına alıştırıyorum. Gelin bir günde neler yapıyorum onu izlerken bu konuyu konuşalım. Öncelikle Sare dokuz aylık ve on kilo iki yüz gram olduğu için gerçekten oturarak da olsa kucakta sallayarak uyutmak benim için zorlayıcı olmaya başlamıştı. Hadi dedim Merve, ne zamana kadar böyle yapacaksın, erteleme. Ve birden uyku arkadaşını yanımıza aldık ve uyku arkadaşıyla uyutmaya başladık. Tabii ki de normalden çok daha uzun sürdü uyutması. Bu tür geçişlerde kritik nokta nedir? Tabii ki de bebeğe ve kendine en uygun zamanı seçip istikrarlı olmak, pes etmemek. üç dört güne gerçekten alışıyorlar. Peki neden uyku arkadaşını alıştırıyorum? Uyku arkadaşı bir, ebeveynden bağımsız şekilde uyku alışkanlığı kazandırır. iki, gece uyanmalarını azaltır. üç, uyku rutinini destekler. dört, bebeğe güven ve konfor hissi sağlar. Aslan Efendi emzik emdiği için uyku arkadaşına gerek kalmamıştı. Onun için uyku arkadaşı emzikti. Hatırlayanlarınız vardır. Aslan gece uyanıp kendi emziğini takıp geri yatardı ama Sare Hanım emziği bıraktı. Bu sebeple uyku arkadaşı hayatımıza girdi. Peki nasıl bir uyku arkadaşı seçmeliyiz? Uyurken nasıl alıştırmalıyız? Açıklamaya yazdım.